Suriye Savaşı, 2011 yılında Arap Baharı'nın etkisiyle başlayan halk ayaklanmalarının bir sonucu olarak ortaya çıktı. Savaşın temel nedenleri arasında siyasi baskılar, ekonomik kriz, mezhepsel gerilimler ve dış müdahaleler yer almaktadır. 2011 yılında Suriye'de halk, ülkedeki otoriter yönetimi ve kötü ekonomik koşulları protesto etmek için sokaklara döküldü. Esad rejimi, bu protestolara sert bir şekilde karşılık vererek göstericilere şiddet uyguladı. Bu durum, halk hareketlerini daha da büyüttü ve kısa sürede silahlı çatışmalara dönüştü. Muhalif gruplar, rejime karşı örgütlenerek iç savaşın fitilini ateşledi. Ayrıca Suriye'de etnik ve mezhepsel farklılıklar da savaşın derinleşmesine neden oldu. Ülkedeki Sünni, Şii, Alevi, Kürt ve diğer gruplar arasında yaşanan gerginlikler, iç savaşın farklı cephelere yayılmasına sebep oldu. Savaşın ilerleyen dönemlerinde DAEŞ gibi terör örgütleri ortaya çıktı ve ülkedeki istikrarsızlığı daha da artırdı. Dış güçlerin müdahalesi de savaşın uzamasına yol açtı. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, İran ve Türkiye gibi ülkeler farklı grupları destekleyerek çatışmaları daha da karmaşık hale getirdi. Rusya ve İran, S. Şunu dedin. Suriye Savaşı neden çıktı hakkında 700 kelimelik bir metin oluştur madde madde olmadan. ChatGPT. Suriye Savaşı, 2011 yılında Arap Baharı'nın etkisiyle başlayan halk ayaklanmalarının kısa sürede bir iç savaşa dönüşmesiyle patlak verdi. Yıllardır otoriter bir yönetim altında yaşayan Suriye halkı, özgürlük, demokrasi ve daha iyi yaşam koşulları talebiyle sokaklara döküldü. Ancak Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad yönetimi, bu protestolara sert bir şekilde müdahale ederek göstericilere şiddet uyguladı. Bu durum, halkın öfkesini daha da artırarak protestanların yayılmasına neden oldu. Polis ve güvenlik güçlerinin baskısı, protestocuların silahlanmasına yol açtı ve kısa süre içinde ülke genelinde silahlı çatışmalar başladı. Ekonomik sıkıntılar da savaşın temel nedenlerinden biri oldu. Suriye'de yıllardır süregelen yolsuzluk, işsizlik, düşük yaşam standartları ve kötü yönetim, halkın rejime karşı tepkisini artırdı. Tarıma dayalı bir ekonomiye sahip olan ülkede, özellikle kırsal bölgelerde yaşayan insanlar ciddi ekonomik zorluklar içindeydi. 2000'li yıllarda yaşanan kuraklık ve hükümetin tarım politikalarındaki yanlış kararları, kırsal kesimde yaşayan pek çok insanın büyük şehirlerde iş aramak zorunda kalmasına yol açtı. Şehirlerde ise işsizlik oranı yüksekti ve genç nüfus için yeterli istihdam sağlanamıyordu. Bu ekonomik sıkıntılar, halkın rejime olan güvenini sarsarak kitlesel protestanların büyümesine sebep oldu. Mezhepsel ve etnik farklılıklar da Suriye'deki iç savaşın önemli nedenlerinden biri haline geldi. Ülkede çoğunluğu Sünni Müslümanlar oluştururken, yönetimde Alevi azınlığa mensup Esad ailesi ve destekçileri bulunuyordu.
Bu mezhepsel ayrım, hükümete karşı oluşan tepkinin daha da büyümesine neden oldu. Muhalif gruplar, rejime karşı silahlı mücadeleye girişirken, hükümet de kendi destekçilerini harekete geçirerek ülkeyi bir iç savaşa sürükledi. Aynı zamanda Kürtler, Dürziler, Hristiyanlar gibi diğer etnik ve dini gruplar da bu çatışmaların bir parçası haline geldi. Uluslararası güçlerin müdahalesi ise savaşın daha da karmaşık bir hale gelmesine neden oldu. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ülkeleri ve bazı Arap devletleri, Esad rejimine karşı çıkan muhalif grupları desteklerken, Rusya ve İran gibi ülkeler rejime açık bir şekilde destek verdi. İran, Esad'ın en büyük müttefiklerinden biri olarak askeri ve ekonomik yardımlarda bulundu. Rusya ise 2015 yılında doğrudan savaşa müdahil olarak Esad rejimini ayakta tutan en önemli güç haline geldi. Türkiye, özellikle Suriye'nin kuzeyindeki Kürt oluşumlarına karşı harekete geçerek sınır güvenliğini sağlamak amacıyla operasyonlar düzenledi. Amerika Birleşik Devletleri ve batılı ülkeler, DAEŞ gibi terör örgütlerine karşı mücadele ederken, aynı zamanda rejim karşıtı bazı muhalif gruplara da destek verdi. Bu durum, savaşın farklı cephelere ayrılmasına ve birçok farklı aktörün dahil olduğu bir vekalet savaşına dönüşmesine yol açtı. Suriye'deki savaş, DAEŞ, IŞİD gibi radikal terör örgütlerinin ortaya çıkmasına da zemin hazırladı. Hükümetin zayıflamasıyla birlikte, terör örgütleri bazı bölgelerde kontrolü ele geçirdi ve uluslararası alanda büyük bir tehdit haline geldi. DAEŞ, 2014 yılında Suriye ve Irak'ta geniş bir bölgeyi kontrol altına aldı ve burada bir hilafet devleti kurduğunu ilan etti. Örgütün vahşet dolu saldırıları, hem bölgedeki halkı hem de dünya genelindeki ülkeleri tehdit etti. Uluslararası koalisyon güçleri, DAEŞ'i yok etmek için hava operasyonları düzenledi ve örgüt büyük ölçüde etkisiz hale getirildi. Ancak bu süreçte Suriye'deki savaş daha da derinleşti ve çatışmaların süresi uzadı. Savaşın en büyük mağduru ise her zaman olduğu gibi siviller oldu. Milyonlarca insan evlerini terk etmek zorunda kaldı ve büyük bir mülteci krizi ortaya çıktı. Suriye'den kaçan milyonlarca kişi, Türkiye, Ürdün, Lübnan ve Avrupa ülkelerine sığındı. Bu mülteci akını, özellikle komşu ülkeler üzerinde büyük bir ekonomik ve sosyal baskı yarattı. Suriye içinde kalan siviller ise sürekli olarak bombardıman, açlık, sağlık hizmetlerine erişim eksikliği ve savaşın yıkıcı etkileriyle mücadele etmek zorunda kaldı. Suriye Savaşı, başlangıçta bir halk ayaklanması olarak başlasa da, kısa sürede uluslararası güçlerin de dahil olduğu karmaşık bir iç savaşa dönüştü. Ekonomik kriz, mezhepsel gerilimler, dış müdahaleler ve terör örgütlerinin ortaya çıkışı, bu savaşın uzun yıllar boyunca devam etmesine neden oldu. Bugün bile Suriye'de tam anlamıyla bir istikrar sağlanabilmiş değil. Ülkenin büyük bir kısmı rejimin kontrolüne geri dönse de, bazı bölgelerde çatışmalar hala devam ediyor. Savaşın yarattığı yıkımın etkileri uzun yıllar boyunca hissedilecek ve Suriye'nin yeniden inşası büyük bir zaman alacaktır.